Derecik Gümrük Kapımız öncelikle Derecik halkına, Şemdinli halkına, Yüksekova'ya, Hakkari'ye, Mirgesor'a, Erbil'e, Musul'a, Bağdat'a hayırlı olsun. İnşallah bu kapıyla Irak ülkesiyle, bölgesel yönetimle ülkemiz arasında var olan güçlü ilişkiler daha da güçlenecek. Ekonomik olarak her iki tarafa da çok büyük katkılar, faydalar sağlayacak. Resmi olarak açık olan ancak birçok sebepten dolayı fiil olarak açılamayan bu kapıyı bugün açmanın büyük bir heyecanı içerisindeyiz.
Bu kapıyı bahsetmek istiyorum biraz. bin dokuz yüz doksan beşte Derecik'te bu kapı açılacaktı ve çok çok çaba sarf edildi. O günden bu yana Türkiye Cumhuriyeti ve devletimiz, hükümetimiz, siyasi partilerimiz, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız hepsi çok katkıları var bu kapı için. Ama bazı sebepler nedeniyle şimdiye kadar açılmadı ve bugüne nasip oldu.
Evet değerli basın mensubu arkadaşlarımız, şu anda e, Derecik e, sınır kapısının açılmasıyla beraber e, bu halkla beraber buradayız. E, tabii bu e, halkta olan heyecan e, bizde de var. Çünkü karşılıklı olarak bütün ailelerin birbirleriyle ciddi akrabalık bağları var. Günübirlik gidip gelmek isteyen ciddi talepler var. İnşallah bu taleplerin hepsini bu kapı karşılayacak. Ee, buradan bir Erbil'e, bir Diyana'ya ki özellikle bizim akrabalar orada bol, bol sayıdalar. Bir insanın buraya Diyana'ya gidebilmesi için on beş saatlik gibi bir yol mesafesi ve ciddi anlamda bir külfeti vardı şimdiye kadar. Bu kapının açılmasıyla beraber tabii ki bu artık yollar iki saate düşecek. Hem maddi hem manevi olarak da ciddi bir katkısı olacak diye düşünüyoruz. Bu kapının benim nazarımda en güzel önceliği insanların kaynaşmasına, kardeşlerin kaynaşmasına vesile olacak diye düşünüyorum. İkinci anlamda ciddi bir getirisi olacak karşılıklı her iki ülke içinde. Üçüncü bir e, güzelliği, şimdi düşünün buradan herhangi bir karşıdaki ülkenin köyüne belki üç beş kilometre, fakat adamlar yirmi kilometre ve yedi yüz kilometre yol yürüdü. Bu vesileyle hem Cumhurbaşkanımıza hem de ilgili bakanlarımıza sizin vesilenizle şükranlarımı sunmak istiyorum. Böyle bir güzellik e, kattıkları için.
Bu on yıldan beridir büyük bir hasretimizdi bu kapı. Bugün çok mutluyuz. Halkça Şemdinli, Derecik e, halkı çok çok mutludur. Yani böyle bir günü e, hep bekliyorduk. Çok şükür gerçekleşti.
Bundan büyük memnuniyet duyuyoruz. Burada halkın yoğun bir ilgisi olduğunu da gördük. Ee, sınırın iki tarafında da insanların aile bağları var, akrabalık bağları var. Dolayısıyla geliş gidişleri kolaylaştıracak, beşeri ilişkileri artıracak. Ee, uzun zamandır beklenen bir adımdı. Ee, bugüne kısmet oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sayede, bu sınır kapısı sayesinde kaçakçılık faaliyetleri azalacak, ee, güvenliğin e, artırılmasına katkı sunulacak, e, beşeri ilişkiler artırılacak. Bölgesel kalkınmaya da bir etkisi, olumlu etkisi olacağını düşünüyorum. İleride inşallah ticari ilişkilerimizin artırılmasında da önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum bu kapının. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.